Şimdi ben böyle felaket haberleri vermeyi pek sevmem ama bazı şeyleri de bilmek lazım. Ee, muhtemelen birçoğunuz zaten sıkça duyuyorsunuz, duymamanız mümkün değil. New World Order dediğimiz şey, hani yıllardır bahsettiğimiz şey. Ee, yeni dünya düzeni. Ben size e, şuradan bir şey okuyacağım bilmeyenler için. Ve e, yanı sıra burada hepsini değerlendirmeyeceğim tabii çünkü çok uzun olur. Yani tek bir e, madde için bile saatlerce konuşmak gerekebilir. Bir tanesini özellikle bahsedeceğim ama şunu bir okuyayım ben hiç duymayanlar için. Şimdi bu Yeni Dünya Düzeni, Birleşmiş Milletler Gündemi yirmi bir iki bin otuz misyon hedefleri. Time dergisinde de çıktı bunlar. Tek dünya hükümeti, tek dünya nakitsiz para birimi, tek dünya merkez bankası hükümete ve şirketlere ait tüm işletmeler, tek dünya askeri, özellikle şu tek dünya askerini anlatmam lazım. Ulusal egemenliğin sonu, tüm özel mülkiyetin sonu, aile biriminin sonu, nüfus azalması, nüfus artışının kontrolü ve nüfus yoğunluğu, zorunlu çoklu aşılar, evrensel temel gelir, satın alma, seyahat, takip ve kontrol için mikroçipli toplum, dünya sosyal kredi sisteminin uygulanması, şu an Çin'in yaptığı gibi, beş G izleme sistemine nesnelerin interneti bağlı trilyonlarca cihaz. Nesnelerin interneti derken aslında burada yani insanın da internetinden bahset, insan da internete <laughs> bağlanacak yani onu diyorum. Ee, devlet çocukları büyüttü. Devletin sahip olduğu ve kontrol ettiği okullar, kolejler, üniversiteler. Özel ulaşımın, araba sahibi olmanın vesaire sonu, gerekli olmayan hava yolculuğunun kısıtlanması, insan yerleşim bölgelerine, şehirlere yoğunlaşmış insanlar, sulamanın sonu, özel çiftliklerin ve otlayan hayvanların sonu, tek aileli evlerin sonu, insan ihtiyaçlarına hizmet eden kısıtlı arazi kullanımı, doğal, sentetik olmayan ilaçların ve nöropatik ilaçların yasaklanması. <clears throat> Oldukça iç karartıcı değil mi? <laughs> Şimdi bakın burada şu nakit para biriminden başlayalım. Ne yapıyorlar? Devletler, bu kripto para birimi falan değil. Kripto para başka bir şey. Yani blockchain'e bağlı kripto para bence güzel bir şey. Ha bu arada benim param falan yok yani ben ilgilenmiyorum. Böyle coin falan da aldığım yok.
Ama mantık olarak benim kafama iyice yatıyor. Ee, şimdi burada bahsedilen para şu, kontrol edilebilir para. Geçen videoda söylemiştim. Yani para anonim e, olmayacak artık. Kontrol edilebilir para ne demek? Ee, sizin e, parayı nereye harcayacağınıza otorite karar verecek. Yani öyle kafana göre gidip sen e, istediğini alamayacaksın. İstediğin gibi yaşayamayacaksın. Ha, herhangi bir haksızlığa şey mi yaptın, karşı mı çıktın? Eh, o zaman anında senin paranı kesecekler. Yani harcayamayacaksın. Daha da kötüsü, zor durumda olan bir arkadaşın var ya da ailenden biri var. Ona borç da veremeyeceksin. Böyle bir durum. Neyse, bunu çok uzatmayayım ben. Şimdi e, tek dünya askeri diyor. Özellikle üzerinde durmak istediğim bir şey var. Madem ki tek bir dünya var, yani bütün ülkeler birleşti, böyle saçma sapan bir distopyaya girdik. Şimdi tek dünya askeri dendiğinde, e madem herkes birleştiyse savaş olmayacak demektir. Peki savaş yoksa askere ne gerek var? Bu asker kimin için? Ben söyleyeyim size, benim çok basit bir mantık aslında bu. Yani tek bir dünya varsa ve böyle bir asker varsa, e, bu asker sizi sizin için kullanılacak. Yani senin benim için kullanılacak. E, hiçbir şeye karşı gelemeyeceksin. Asker tepene inecek. Savaş olmayacaksa askerin ne işi var? Madem her, her şey, bak şimdi bu inanılmaz bir distopya. Şimdi burada e, bu asker senin sonun demek. Yani zaten ironik yani, madem tek dünya olduk, e, ülkeler arası savaş olmayacak demektir. Şimdi ülkeler arası savaş olmayacaksa askere gerek yok. Hatta belki polise bile gerek yok. Yani madem ne kadar güllük gülistanlık bir dünyada yaşayalım, değil mi? Şimdi burada ulusal egemenliğin sonu, <clears throat> tüm özel mülkiyetin sonu. Ee, Natalia Rothschild bir e, tweet atmıştı. Hiçbir şeyiniz olmayacak ama çok mutlu olacaksınız. Ha siktir oradan lan. Hiçbir şeyin olmadan nasıl mutlu olacaksın? İşte bunları bir yerlerden kiralayacaksın. Hatta şimdiden yavaş yavaş çıkmaya başladı bu kiralama işleri. Ee, peki kiralayacaksak kimden kiralayacağız? Demek ki biri buna sahip olacak. O da yukarıda yazıyor. Bak, şirketler. Aslında bu dünya şirketlerin olacak. Yani belli başlı şirketler var. Sana sahip olacak. Artık mal sen oldun. Zaten maldın ama daha kötüsü oldu.
Ha, tüm özel mülkiyetin sonu. Aile biriminin sonu. Bilmiyorum, bunu ister misiniz? Aile bitsin mi bitmesin mi? Ben şimdi kime sorarsam sorayım aile sahibi hiç kimse buna evet demeyecektir. <laughs> Yani öyle salakça iş mi olur? Herkesi birbirinden koparmaya çalışıyorlar. Bu plandemi saçmalığıyla zaten bunu yaptılar. Ya anne baba çocuğuna dokunamadı. Ölen, ailesinden ölen insanların yanına gidemedi. İnanılmaz durumlar yaşandı. Neyse. Nüfusun azalması, nüfus artışının kontrolü ve nüfus yoğunluğu. <clears throat> Şimdiye kadar insanlık tarihinde benim gördüğüm, bildiğim en büyük soykırım yaşandı iki senede. Bir sürü insan çatır çatır ölüyor. Neden? Covid yüzünden mi? Ha, oldu. Tamam. Zorunlu çoklu aşılar. E bunlar yapılıyor. Zorunlu değilmişmiş. Ama kurbağa teorisi gibi düşünün. Yani zor, yavaş yavaş insanları alıştırıyorlar bunlara. Ve kandırıyorlar sizi. Televizyonu izlemeye devam ettiğiniz sürece kafa gidecek. Gitti zaten büyük bir çoğunluğunun da. Yani bir insan, bakın e, insanların içinde çok iyileri, çok zekileri, akıllı olanları var. Ancak siz şimdi böyle toplum, toplumun zekası çok düşüktür, frekansı çok düşüktür. Dünya üzerinde en gelişmiş ülkede bile toplumların seviyesi diplerdedir. Ne bileyim ben, küçük çocuk zekasına falan sahiptir herhalde. Ben beş yaşında çocuğun daha zeki olduğunu düşünüyorum. Ee, anarşi, şimdi eskiden e, annem bana şey derdi kızdığında, anarşist mi olacaksın sen <laughs> derdi, tamam mı? Ben de evet derdim. Çünkü bana göre anarşizm her zaman olması gereken şeydir. Anarşizm gelişmiş, anarşist gelişmiş insandır. Terörist gibi tanıttılar anarşi, terörizm gibi tanıttılar anarşizmi insanlara. İnsanlar da bunu yedi. Halbuki olması gereken zaten anarşizm. Neyse. Ee, satın alma, seyahat, takip ve kontrol için mikroçipli toplum. Hayvanlara yapmaya başladılar. Biraz önce bir veteriner izledim. Ee, bunun yapılması gerektiğinden bahsediyor da o işi biraz biraz değil çok safça ele almış. Çünkü ben bu insanların iyi bir şey yapmasının mümkün olamayacağını düşünüyorum. Çünkü hepsi iblis dölü ve amaçları çok farklı. Yani <clears throat> artık bu saatten sonra insanlar için bunlar iyi hiçbir şey yapmayacak. Yapması mümkün değil. Ee, beş G izleme sistemine nesnelerin interneti. Yani aralığı daraltacaklar. Mesela bugün de var. dört buçuk G deniyor da dört buçuk diye bir şey yok arkadaş. dört G var. Yani biri bir çıktı dört buçuk G dedi. Herkes de yalakalık olsun diye adamlar dört buçuk G yazdılar ya. İnanılır gibi değil. Neyse. O konuya da girmeyeyim çok fazla. Çocukları devlet büyütecek. Şu beş G sistemine geçildiğinde zaten e, çok daha fazla ölüm göreceğiz gibi geliyor bana. Yani insanın kendisi kontrol edilecek, insanın kendisi internete girecek. Bunlar çok güzel bir şeymiş gibi tanıtıyorlar ama teknoloji dediğiniz şey şeytan icadıdır. Para gibi, aynen para da şeytan icadıdır. Devlet çocukları büyüttü. Ee, neydi şimdi hatırlayamadım. iki üç gün önce bir şey izledim, bir video izledim. Aynen Matrix'teki gibi çocuklar böyle küvezlerin içinde onları büyütüyorlar. Ismarlama çocuk veriyorsunuz. Devlet çocukları büyütüyor. Devlet de değil o da şirket diyeyim ben ona. Şirketokrasi yani. Ve e, artık doğum olmuyor. Yani amaç zaten e, bizim türümüzde insanların tamamını yok edip radyasyonlu bir dünya yaratıp transhümanizme geçmek. Yani işte Allah'a savaş açmışlar ya, açıkçası bu olan bu. Onu, onu diyeyim ben. Başka bir açıklaması yok bunun. Ee, devletin sahip olduğu, kontrol ettiği okullar, kolejler, üniversiteler, özel ulaşım, araba sahibi olmanın sonu. Evet, çok güzel. Ee, insan yerleşim bölgelerine, şehirlere yoğunlaşmış insanlar. Yani gettolarda sen artık diyelim bir bahçen var. Bahçende bu tarımı da engelliyorlar, engellediler hatta. Bahçende ne bileyim ben marul ekemeyeceksin. Çünkü her şey kontrol altında. O ne veriyorsa onu yiyeceksin. Özel çiftliklerini otlayan hayvanların sonu. Evet, hayvanları da çatır çatır öldürüyorlar çeşitli bahanelerle. İnsanlar da bunu yiyor. Aklınıza sıçayım sizinle. Gerçi yemesen ne olacak? Ama işte bakın toplum zekasından bahsettim ya. Toplum zekasında böyle bir sıkıntı var. Yani biz seçtiğimizi zannediyoruz. Bu özgür irade diye bir şey yok. Özgür seçim var ama sana sunulan her şey yanlış zaten. Onun arasından sen kafana göre kötü olanı seçiyorsun. Başkası da kendi kafasına göre kötü olanı seçiyor. İyi iyi seçtiğini zannediyor. Evet, insan ihtiyaçlarına hizmet eden kısıtlı arazi kullanımı. Bu nasıl olacak onu bilmiyorum. Doğal sentetik olmayan ilaçların ve nöropatik ilaçların yasaklanması.
İnsanı yasaklıyorlar. Karbon ayak izi dediğiniz şey nedir? İnsanın yaklaşık yüzde yirmisi karbon zaten. Karbon olmayacak dünyada, ondan sonra sen insanı yok edeceksin demektir. Yani ama açıkça bunu söylüyorlar zaten. Enteresan durumlar tabii. Yani bu dünyayı kim kirletti? Bakın dünyaya en büyük kötülüğü yapan Monsanto ve DuPont. Daha çok var tabii de. Yani e, bunların yaptıkları saymakla bitmez. Teflon tavadan tutun da ilaçlar, aklınıza gelecek, gelmeyecek zehirler hepsi bunlara ait. E ne olacak? Ben sprey sıktım diye ozon tabakası delinecek öyle mi? Ya siktir oradan ya. Neyse çok uzatmayayım ben bu mevzuyu. Yani bu gidişle sonumuz felaket görünüyor. Ee, bunları anlatan insanlar var. Ya benim amacım zaten bunları konuşmak değildi aslında. Bana kalsa ben böyle e, daha beslenme, felsefe olabilir, psikoloji olabilir. Bunlardan bahsedeyim diyordum ama gidiş felaket. Her şeye rağmen size şunu söyleyeyim ben. E, bu Kali Yuga'nın sonuna geldik. Ben hangi kaynağa bakarsam bakayım hep aynı tarihi gösteriyor. E, Altıntaş'ın da e, eski bir konuşmasını izledim. Her otuz altı yılda bir diyor insanlar kandırıldıklarını anlar ama anladıktan sonra iç işten geçmiş olur. Yani bugün söylenen her şeyi siz böyle e, komplo teorisi olarak adlandırırsanız geri zekalısınız demektir. Bunun başka bir açıklaması yok. Sen yani silahı kötü adamın eline verdikten sonra yok ben seni beğenmedim sen ver onu diyemezsin. E, kurşunu bitene kadar öldürmeye devam eder. Ki ona kurşun mermi yetiştiren de çok olur yani şey değil. <clears throat> Neticede biz böyle ciddi bir pisliğin içine batacağız. Ee, iki bin yirmi beşten sonra bir iyileşme olacak diye görüyorum ben. Yaptığım araştırmalarda hep bu çıktı. E, öyle olmasa bile bu da bir dilek olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim. Ne kadar bakabilirseniz artık.